Antalya'da on yedi yaşındaki Nuray Demir, Muratpaşa ilçesindeki bir otel odasında şüpheli bir şekilde ölü bulunmuş. Olayla ilgili polis tarafından gözaltına alınan eski nişanlısı Taner Bey ise kıskançlığı sebep göstererek genç kızı boğarak öldürdüğünü itiraf etmişti. Korkunç cinayetin ardından genç kızın cenazesi Konya'nın Beyşehir ilçesi Hüyük kasabasında toprağa verildi. Taner Bey de tutuklanarak cezaevine gönderildi. Nuray Demir otel odasında boğarak öldürdüğü iddiasıyla sanık Taner Bey için ağırlaştırılmış müebbet hapis sistemiyle dava açıldı. Çocuğu kasten öldürmek suçundan hazırlanan iddianame Antalya birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edilirken ilk dava ise sekiz Haziran'da görülecek. Dava için Demir ailesi Konya'dan Antalya'ya geldi. Genç kızın Antalya'da yaşayan teyzesi Nur Çevik, sanığın ağırlaştırılmış müebbet hapiste cezalandırılmasını umut ettiklerini söyledi.
Haziran'ın sekizinde diye karar verildi. Savcımız öyle bir karar verdi. Bakalım ağırlaştırılmış müebbetle e, dava açılacak. İnşallah o şekilde de kapanır diye düşünüyorum. Şu an ilk duruşmamız e, çarşamba günü, hafta çarşamba günü saat on bir, yani öğlen on bir gibi olacak. Azra ağırlaştırılmış müebbet artı on altı yıl verdiler. Aslında çok güzel bir yerinde bir karar. İnşallah biz de e, aynı şekilde ağırlaştırılmış müebbetle devam etmesini istiyorum. Böyle bir ceza alıp e, bu şekilde inşallah e, diğer insanlara da bir, nasıl diyeyim, e, caydırıcı olabilir diye düşünüyorum. İnşallah eğer ki böyle gerçekten müebbet e, ağırlaştırılmış müebbet olarak gelirse ki bu cezalar insanlar hakkında tabii ki de bir e, suç oranında düşme yaşanır diye düşünüyorum. Azra'nın ailesiyle de görüştüğümüzde yani aynı acılar, değişen bir şey yok hiçbir şekilde. Sonuçta bir cinayet, bir çocuk katili. Yani evet, acılar aynı, değişmiyor. Hiçbir şekilde değişmiyor. İnşallah e, cani insanlar, yani e, ağırlaştırılmış müebbet inşallah insanlara caydırıcı olacaktır diye.